Teyze, nasıl hissediyorsun? Nasıl oldu bu?
İyi ki geldin Tanuca. Baksana neler oldu. Annem seni de soruyordu.
Özür dilerim teyzeciğim. Ben burada olsaydım başına bunlar gelmezdi.
Tanuca, sen geldiğine göre her şey daha iyi olacak.
Mayra, doktor çağırdınız mı?
Evet, şimdi gitti. İlaç verdi ama annem ilaç almak istemiyor. Kendi kendine iyileşecekmiş.
İlaçları niye almıyorsun? İlaç olmadan iyileşmen çok zor. Ben veririm. Hadi. Lütfen.
Ver.
Teyze, sana kaç kere söyledim. Merdivenlerden yavaş yavaş in ve çık, değil mi? Bacakların ağrıyor zaten. Bir şey istediğinde bana söyle.
Yoksa Natasha mı geldi?
O bizimle gelmişti.
Ben bakıyorum.
Gördün mü? Beni nasıl da azarladı. Çok hoşuma gitti ama.
Eskiden sana bir tek ben ihtiyaç duyuyordum. Ama şu anda tüm ev halkının sana ihtiyacı var.
Merhaba.
Rishi, burada ne işin var?
Teyzeyi görmeye geldim, izin ver bakayım.
Rishi, şimdi değil, sonra.
Sonra değil, şimdi.
Lütfen, teyze iyi değil. Hadi evine git lütfen.
Ama bak...
Baba? Ha, aa, hoş geldin.
Çok yaşa.
Biz sonra gelecektik. Sonra gidelim dedim ama şimdi gelmek istedi. Beni çok zorladı yani.
İçeri buyurun lütfen.
Hadi.
Ben de içeri girmek istedim ama sen sonra dedin. Ama babam bir dakikada öylece giriyor. Haksızlık. Aşk böyle bir şey değil.
Baba, bu saatte geldiniz ama her şey yolunda mı?
Tanuca kızım, aslında biz buraya Abişek'in teyzesi için geldik. Yani biz onu ziyaret etmek istedik. Merdivenden düştüğünü duydum.
Ha, evet düşmüş, düşmüş.
Kızım, aslında Abişek'in teyzesiyle bir anlamda samimiyetimiz oluştu. Ben de onu ziyaret etmek istedim.
E doğru söylüyor ve bunlar da...
Aa, bunlar senin için, yani teyze için. Teyze gülleri çok seviyordu ya ondan. Hı.
Aa, teyze nerede?
Baba, ben...
İyi akşamlar efendim, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Gelin efendim, ben sizi teyzenin odasına götüreyim. Buyurun efendim, lütfen.
Hadi gidelim baba, gel.
Buyurun.
Tamam, hadi.
Aa, bir de eğer bana çiçek alırsan...
Bak durdum. Eğer düşseydin seni yakalardım ve yakalarsam bana yine aşık olurdun ve o zaman...
Kes sesini. Ben onu demeyecektim, başka bir şey söyleyecektim. Sadece kendi isteklerini söylüyorsun. Sadece kendi adına konuş lütfen, olur mu?
Bir şey demedim ki, bekle. Bir sen eksiktin. Sen evin her köşesine kamera mı koydun? Ne zaman Tanuca'yla konuşsam geliyorsun.
Rishi yok öyle bir şey. Seninle konuşmak istiyorum.
Konuşmak mı? Sen konuş, hayat boyu kendi kendine konuşacaksın zaten. Biz sonra konuşuruz. Ben teyzeyi görmeye geldim zaten.
Tanuca bunu nereden buldu acaba?
Teyze bekliyor. Gel hadi gel gel.
Hiç üzülmeyin ve dert etmeyin. Ne yazık ki hayat böyledir. Her an her şey olabilir. Bağlar da aynı. Çocuklarımız arasında olanlar çok normal. Ama biz yetişkin insanlarız. Ve bağlarımız sağlam.
Merhaba tatlım. Ha, bir dakika. Bunlar senin için. Ne güzel değil mi? Senin gibi. Al bakalım. Bunlar bizden. Al.
Bunlara hiç gerek yoktu.
Yok muydu? Bunlar sana iyi gelecek ama. Üzgünsün. Tanuca'yla beni öğrenince üzüldüm biliyorum. Ama inan ki ben seni hala Tanuca'dan çok seviyorum. Gerçekten. Ha, bu arada düşmene gerek yoktu. Beni özlediğini söyleseydin ben gelirdim zaten. <laughs>
Rishi, sen gerçekten çok tatlısın.
Hmm, çok tatlı olduğumu biliyorum ama sen daha tatlısın. Sadece beni sevmeni seviyorum. Başkası umurumda bile değil. Ne önemi var ki? Tanuca, sen neden duruyorsun? Babam geldi. Çay yapsana hadi.
Tamam, hemen çay yapıp getiriyorum.
Evet, hadi.
Bir şey mi dedin?
Bir şey duydunuz mu? Kimse bir şey demedi.
Peki.
Hadi sen çay yap.
Rishi fazla oldu. Kimse onun umurunda değil. Ne isterse onu söylüyor. Sonra da hatasını düzeltmek için saçmalıyor. Kendisi her şeyi düzelttiğini sanıyor ama beni yerin dibine soktuğunu asla fark etmiyor. Neden acaba? Çok aptal. <clears throat> Yine mi sen? Baba, sen miydin? Özür dilerim. Ee, sandım ki...
Sorun değil.
Tanuca, biliyorum oğlum seni rahatsız edip duruyor ama o kadar iyi niyetli ki ben bile seni rahatsız etmesine kızamıyorum. Tanuca kızım, biz buraya Abhishek'in teyzesini ziyaret etmek için geldik. Ama doğrusunu istersen ben sana bir şey söylemek istiyorum.
Evet, sizi dinliyorum.
Tanuca, bugüne kadar senden bir şey istemedim. Seni hiçbir zaman sorgulamadım. Ama bazı ricalarda bulundum. Evden ayrılırken ilk ve son defa senin de benden bir şey rica ettiğini hatırlıyorum. Tanuca kızım, sana o gün hiçbir şey sormamamı istemiştin değil mi? Karışmamı hiç istemedin ve bir şey söylememe ve sana engel olmama izin vermedin. Bunu istemedin. Ne oldu kızım? Nereye gidiyorsun?
Eğer beni kızınız olarak görüyorsanız bana engel olmayın lütfen. Lütfen yalvarırım.
Kızım, çok zaman geçti. Ama bu acıyı gözlerinde hala görebiliyorum. Günler geçti, yıllar geçti. Ama acının geçmediği çok belli. Her şey hala aynı. Acı da aynı. Evet. Hayır kızım, bugün bana izin ver. O gün bana engel oldun. Ama bugün olma. Evden neden gittiğini bana söyle lütfen. Tanuca bak. Ben senin babanım. Bana doğruyu söyle. Bir şey saklama. Güven bana. Lütfen söyle. Evi neden terk ettin? Rishi'ye hiç sormadım bunu. Bunu senden duymak istiyorum. O gün o kapıdan çıkmana sebep olan şey neydi söyle. Neden evi terk ettin?
O gece olanları babama söylersem gerçekten çok üzülür. Sorular soracak ama Rishi ona cevap vermeyecek. Baba oğlun ilişkisi bozulacak. Şimdi doğruları söylersem zamanı geri alamayacağız. Doğruyu söylemek hiçbir şey değiştirmeyecek. Ama evet, babasıyla Rishi'nin arasındaki ilişki yara alacak. Gerçekler felaketten başka hiçbir şey getirmeyecek. O yüzden en iyisi içimde saklamak.
Tanuca'nın nesi var?
Hey, ne var? Niye geldin buraya? Baba kız konuşuyoruz, görmüyor musun ha? Bize biraz izin versene lütfen. Neye bakıyorsun?
Bir şey soracağım. Sen buraya ben Tanuca'yı göreyim diye mi yoksa onunla kendin konuşmak için mi geldin baba?
Aptal mısın? Mutfak bugün senin değil. Mutfak bugün kızımla benim. Anladın mı?
O üzgün görünüyor baba.
Konuşuyorum onunla.
O zaman ben de...
Tanuca. Kızım, bu konuyu seninle kimsenin önünde konuşmak istemiyorum. Baba kızın arasına kimsenin girmesini istemem. Bak kızım, aramızdaki ilişkinin iyiliği için söyle, neden terk ettin?
Baba, o zaman için doğru olan neyse onu yaptım. Bugün bile hala doğru olanı yaptığıma inanıyorum. Eğer yapmasaydım yanlış şeyler olacaktı.
Peki kızım, sen doğruyu yaptığına inanıyorsun ama yanlış olanlar her zaman düzeltilebilir, öyle değil mi? Tanuca, bu ayrılık çok uzun sürdü. Yeter artık. Lütfen artık eve dön. Baban artık kızının eve dönmesini istiyor.
Kızlar evden gidebilir baba ama gönüllerden hiçbir zaman gitmez. Ben senin kızındım ve hala kızınım ve öyle kalacağım. Ama lütfen benim o eve gelmem mümkün değil.
Babam niye böyle şeyler yapıyor? Tanuca'yla konuşmak için inanılmaz güzel bir fırsattı. Onunla yalnız konuşabilirdim. Tanuca'mla. Zamanımdan çaldı. Haksızlık bu. Sorun değil. Geliyorum Tanuca.
Rishi, lütfen bana sadece birkaç dakika ver.
Konuşmak istemiyorum. Tamam, zaman başladı.
Bak ben...
Vakit doldu.
Rishi, rica ediyorum, dinle beni.
Söyle o zaman.
Sadece senden nefret etmediğimi söylemek istiyorum. Seninle bir sorunum da yok.
Bu kadar mı? Bu yeni bir şey değil ki. Benden kimse nefret etmez. Ben iyi biriyim. Nefret edilecek bir şey yok çünkü benim kimseye bir zararım yok. Anladın mı? Neden nefret ve sevgi gibi şeyler konuşuyorsun? Sana hiç yakışmıyor. Gidiyorum.
E, Rishi,
Aman söyle.
senden nefret etmiyorum ben. Çünkü Tanuca'nın benden nefret etmesini istemiyorum.
Ha, tamam. Demek ki Tanuca benim hakkımda ne düşündüğünü umursuyor. Güzel. Yani bu kadar zamandır ilk defa güzel bir şey söyledin. Çok mutlu oldum. Ama bilmeni istediğim bir şey daha var. Tanuca ile benim sevdiğimiz ve sevmediğimiz şeyler çoğunlukla aynı oluyor. Eğer senden nefret edersem Tanuca da nefret eder. Bu böyle ve senden hep nefret edeceğime inanabilirsin. Çünkü başka bir duyguyu hak etmiyorsun.
Rishi, Rishi lütfen dinle. Aramızda birçok şey geçtiğinin farkındayım. Ama geçmişi unutmalısın.
Unutmak ha? Hmm.
Yeni bir başlangıç yapmamızı istiyorum. Birbirimize karşı anlayışlı olmalıyız. Oturup da dertlerimizi paylaşalım demiyorum. Ama biraz daha paylaşımcı olabiliriz.
Paylaşımcı ne demek? Yani Tanuca'yı mı paylaşmak? Ne diyorsun sen?
Hayır. Onu demiyorum.
Kes sesini. Sürekli gözü kızımın ve karımın üstünde olan bir adamla ben arkadaş falan olamam, tamam mı?
Ben sadece arkadaş olmaya çalışıyorum.
Biraz önce Tanuca'yı paylaşmaktan bahsediyordun sen.
Ben...
Ne biçim bir insansın, inanamıyorum. Bu ne diyor böyle?
Ben denedim. Daha ne yapayım?
Babamız hain, o bizim babamız olamaz, tamam mı?
Neden? Ne oldu abi?
Beni buraya Tanuca'yla konuşayım diye getirdi sandım.
Evet.
Problemlerimizi çözelim diye.
Evet.
Kendisi konuşmak istiyormuş. Konuşabilir tabii, beni ilgilendirmez.
E,
Ama mutfağa gittiğimde beni mutfaktan attı.
e yani ne diyorsun?
Ne mi diyorum?
Ama bak buna izin veremem abi. Sen Tanuca'yla vakit geçirmek istiyorsun değil mi? Gel bak ben sana yardım ederim.
Ha, tamam, seni seviyorum kardeşim.
Gel hadi gel lütfen. Gel gel ben de seni abicim gel.
Babama bak.
Lütfen baba. Kalbimin ne istediğini bana sorma.
Peki kızım. Sormayacağım. İstediğin zaman sen söylersin. Baban seni zorlamayacak.
Baba e, bir dakika. E, şey biraz gelsene, biraz işim var.
Ne işimiz varmış?
Önemli. Evet önemli dedim ya baba, lütfen gel hadi gel benimle.
Hadi gidin.
Tanuca,
Evet çok kısa sürecek, hadi gel gel baba.
Söylesene.
Neden üzgünsün bilmek istiyorum.
Bir şey yok Rishi. Lütfen git buradan.
Söylemeyecek misin? Söylemelisin bana yani.
Rishi lütfen. Beni rahatsız ediyorsun. Rica ediyorum git. Konuşmak için doğru zaman değil. Git lütfen.
Asıl sen beni rahatsız ediyorsun. Sakince soruyorum. Sorun nedir bilmek istiyorum. Söyle.
Sana bir şey söylemeyeceğim. Söylesem de anlamazsın. Git artık. Lütfen.
Sorun ne biliyor musun? Her şeyi bildiğini sanıyorsun ama bir şey bilmiyorsun.
Rishi şu anda sana bir şey söylemeyeceğim, tamam mı? Rahatsız etme beni lütfen.
Bak, e...
Rishi, affedersin, rahatsız etmek istemedim.
Neden özür diliyorsun?
evet. Niye özür diledin? Onun özür dilemesi lazım. Onun hatası çünkü.
Hataları sen yap, özürleri ben dileyeyim, öyle mi?
Lütfen sorunun ne olduğunu söyle. Özür dilemesi gereken sensin. Her şeyi bildiğini düşünüyorsun ama hiçbir şey bilmiyorsun. Bildiklerinin hepsi yanlış. Hiçbir şey anlamıyorsun.
Rishi hiç öyle değil. Tanuca her şeyi anlıyor.
Her şeyi biliyor mu? Sana da sebepsiz yere bağırıyor mu? Sürekli azarlıyor değil mi? Öyle değil mi?
Evet.
Doğruyu söylüyor. Normalde taraf tutar ama bugün yapmıyor. Bu çok güzel.
Tamam, eğer bittiyse bir şey söylemek istiyorum. Teyzem uyudu ve baban eve gidince Manfred'i fena dövecekmiş. O yüzden hadi gidin, gidin hadi.
Tamam, ben e, gidiyorum.
Rishi,
Hı.
gidiyor musun?
Evet, ben gidiyorum.
Bana bakın. Mutfakta kızımla konuşurken neden araya giriyorsunuz?
Baba, bu senin hatan. Oraya neden gittik? Dur ben söyleyeyim. Sen oraya Tanuca'yla konuşmak için gittin. Ben konuşamadım baba. Ben de konuşmak istiyordum. Onu eve gelmek için ikna edecektim. Herkes çok mutlu olacaktı. Konuşmama izin vermedin. Hep araya girdin. Neden yaptın?
Rishi, sen aptal mısın? Tanuca'yı eve getirmek o kadar kolay mı?
Neden?
Çünkü Rishi, bizim evle arasındaki mesafe çok açılmış. Yedi yıl. Yedi yıl uzun bir süre sayılır. Oğlum, ne olduğunu bilmiyorum ama belli ki bir yanlış anlama var bu olayda. Hayır, bu büyük bir şey değil. Bence çok da önemsiz. Ama ben bugün anladım ki Tanuca bizden bir şey saklıyor. Onu bir şey çok yaralamış.
Tanuca, yarın Natasha'yı okuldan almaya beraber gidelim olur mu?
Olur. Abhishek, teşekkür ederim.
Ne için?
Öylesine.
Nasıl yani?
Bilmiyorum Rishi. Ama eve döndüğü anda bütün yanlış anlamalar düzelecek artık. Ama işin en zor kısmı onu eve getirmek olacak tabii.
Rishi ile kavga etmedim diye mi? Hiçbir şey demedim. Eğer onunla kavga etsem veya ona bir şey söylesem sen mutsuz olacaktın.
Biri biriyle kavga ederse veya ona yanlış bir şey söylerse herkes rahatsız olur.
Biri Rishi'ye bir şey söylediğinde veya kötü davrandığında hiç hoşlanmıyorsun. Bütün hissettiklerin yüzüne yansıyor. İyi geceler.
Lütfen söyle, evi neden terk ettin?
Bunu babama nasıl söyleyebilirim?
Tanuca benden ne saklıyor olabilir?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.